Poz verdiniz mi? Kapak fotoğrafı bu. Ver kameraya pozu. Çok iyi, tamam.
Öyleyse 3'ten geri sayalım da hazırlasın kendini de.
Evet.
Çok narin yapıştıracağım.
Yok, yapıştır yapıştır. İyi yapıştır. Bir.
Gerçekten istiyorsun.
İyi yapıştır.
Yapamıyorum ya.
You can do it. Yes.
Kurtarmaya çalıştım. <laughs> Yazıklar olsun. Ben sana böyle mi yaptım?
<laughs> Böyle yap dedi.
Müzik
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
Kadınlara güvenmeyeceksin ya.
Evet.
3-2-1 Kestik kanalı Beer Pong oyununun yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Dixo ve Ceren'le birlikteyiz. Nasılsınız? Keyifler nasıl?
İyiyiz, teşekkürler.
İyiyiz. Teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. O zaman biraz sizi tanıyarak başlayalım. Dixo. Yok, tamam.
Dixo. Peki.
Peki sen de başla.
Dixo ben. Pole yapıyorum, dans ediyorum. Mühendisim, bir yandan okuyorum.
Memnun olduk Dixo. Hoş geldin tekrardan. Ceren sen?
Merhaba, ben de Ceren Goleske. Jimnastik, pole fitness ve yoga eğitmeniyim.
Ortak noktamız nasıl?
Evet.
Evet, öyleymiş.
Nasıl bir aksiyon, nasıl bir spor, nasıl adlandırılıyor? Her şeyden önce öyle başlayayım.
Yani nasıl adlandırmak istersen öyle adlandırılır. Dans dersen dans olur. Spor dersen spor olur. Yani nasıl yapmak istediğine bağlı.
Ne zaman başladınız?
Daha çok spor kısmındayız ama anladığım kadarıyla.
Evet, ben fitness dersi olarak veriyorum.
Aynen.
Pole fitness dersi veriyorum.
Yani ben de pole fitness yapıyorum ağırlıkta.
Öyle hazırsak pole dansçıları bölümümüzün ilk topuyla başlayabiliriz.
Başlayalım, başla.
Ne yaparsın boş zamanlarında? <laughs>
Pole yaparım. <laughs> Okurum bir de. Yes.
Evet. <laughs> Rakibine 3 şaplak at. Atıyorum.
Heyecanlı bir bekleyiş.
At bakalım. <laughs> Çok hevesli geldi maalesef.
Ben buradan mı atıyorum?
İstediğin yerden.
Sen ortadan, sen ortadan. Şöyle.
O zaman. Abi. Tamam. <laughs>
Teşekkür ederim.
Bunun ıslak olması bir şeyleştirmiyor.
Yok. Çok.
Oh.
Oldukça başarılı iki kişiyle karşı karşıyayız bugün.
Evet, atıyoruz ya. En çılgın tek gecelik ilişki anın nedir? Ben içeyim ya biramı.
Afiyet olsun.
Oysa biz çok heyecanlıydık Dixo.
Teşekkür ederim. Böyle olsun bu sefer.
Fondip. <laughs>
İçtiğiniz en kötü alkol hangisiydi?
Viski ya. <laughs> Ben viskiyi sevmiyorum maalesef.
Ay ben tekiladan tiksiniyorum hala ya.
Evet, çok kötüler.
Tekila.
Çok hard drink'e gerek olduğunu düşünmüyorum.
Bir candır. Peki.
Atıyorum.
Evet, hadi bakalım.
Çok kötü bir alı.
Evet, ne zamandır pol yapıyorsunuz? Nasıl başladınız?
Ay benim çok komik bir anım var bununla ilgili. Dur ama şimdi.
Atışına bak. <laughs> Yes, çok iyiyim ya.
Soruyu cevaplayayım mı? 2018 ya da 2019 tam hatırlamıyorum seneyi ama amcamların meyhanesinde oturuyorum, rakı içiyorum. Daha sonra da pol videoları izliyordum. Amcamın da mekanının çekimlerini yapan kişi dedi ki Ceren ne yapıyorsun tek başına rakı içiyorsun, elinde telefon 2 saattir, gel dedi bizimle otur, eşiyle tanıştırdı. Eşi de Alsancak'ta pol stüdyosu sahibiymiş. Ben de dedim ki Emel, dedim ki ya dedim dalga geçmeyin ama yani rakı içip pol videosu izliyorum falan.
Kim ya? Ha.
<laughs> Nasıl ya falan dedi. Benim de eşimin stüdyosu var. Yarın gel dedi hemen başla. Ve ben o gün gittim başladım.
Çok iyi.
Öyle de sonra pol eğitmeni olduk.
Çok iyi. Aynı stüdyoda başlamışız. Ben de 2,5 yıldır falan yapıyorum aslında.
Evet.
O kadar eski değil. Öyle pol yapıyorum ama aynı stüdyoda başlamış olmamız sonra
Rakibinle kıyafetlerinizi değiştirin. Ya bizim şimdi bedenlerimiz aynı değil. <laughs>
değil.
Yeni kostümlerinize hoş geldiniz.
Hoş bulduk ya. Üst değiştirebildik sadece.
Evet. Bedenler çünkü aynı değil.
Evet, biraz beden problemi yaşadık.
Pantolon sıkıntı olacak.
Ama çok yakışmadı mı ya?
Evet, sana da çok yakıştı.
Ben biraz dar oldum ama iyiyim.
Olsun, çok çok.
Siz çok başarılısınız. Çok hızlı gidiyor bardaklar masadan. Daha önce oynadınız mı?
Ben hep oynadığımda kaybettim. Bugün ama çok formumdayım demek ki.
Hadi bak, ben hiç oynamadım bu arada. Bakalım. Fena gitmiyorum ama hiç de atamam normalde.
Hiç atamam normalde mi?
İnanılmaz. İnanılmaz gerçekten. Çok yetenekli olduğumu düşünüyorum.
Son zamanlarda söylediğin en büyük yalan nedir? Üzülmüyorum. Bir de üstüne de içeyim bunu.
<laughs> Afiyet olsun.
Derbider bir Ceren.
Evet, çok derbeder.
Buraya şey koyabiliriz.
Sededit.
Evet.
Ceren'e sededit yapalım.
Yani hep mutlu olacağız diye bir şey yok ya.
Doğru, çok haklısın.
Bugün buradan itiraf ediyorum.
Yalan söylemene gerek yok.
Evet, ben de üzülüyorum arada. <laughs> Oldu yani.
Hayır.
Ben yenileceğim gibi gözüktü ya.
Atayım mı peki?
Ama başarmak inanmanın yarısı.
Atacağım gibi hissediyorum. Yani çok atacağım gibiyim ben.
Evet. Hadi bakalım.
Olmadı ama. Boş ver.
Bu kötü bir atıştı.
Ne olsun. Yes.
Evet. Hangi ünlüyle sevişmek isterdin?
Düşün bakalım.
Evet, yabancı söyleyeyim.
Dixo Who diyorum. <laughs>
Yani Zendaya diyorum ben. Aynen.
Gidiyorsun.
Evet.
Timothy de olur ya.
İşte bu soruyu sana sorsak.
Bilmem ben ünlü. <laughs> İşte Zendaya dedi. Zendaya da olur mesela. Timothy olur. Onun erkek arkadaşı. Yani devamını getirdim ben de yani.
Zevklerimiz bir bakıma ortak. <laughs> Zendaya'da buluştuk.
Zendaya'da buluştuk. Timothy'de de buluşamadık mı ya? Timothy on mu ben severim.
<laughs>
Ben severim.
Yerli sorsak, Türk sorsak ne dersiniz?
Yani şimdi yerli cevaplamayalım. <laughs>
Hiç bilmiyorum ben. Düşünüyorum. Hiç bilmiyorum. Yerli ünlü
Yerli ünlü mü var ya?
Ya benim var tabii ki ama burada şimdi söyle...
var da. Söyle söyle bana da ilham olsun.
Yok, yarın öbür gün denk geliriz.
İlham <laughs> İlham olsun.
Belki sesini duyurmana yardımcı olurum.
Ben duyurdum ona.
Gönder.
<laughs> Ben duyurdum.
<laughs>
O kendini biliyor diyorsun.
<laughs> Bana yar olmadı. <laughs>
Gönder.
Hadi bir artık atayım ya.
Evet.
Ne aşkla kazanıyorum ne kumarda.
Hadi at ya. Ama nişan al, nişan. Aa.
Girdi.
Biz bunu sayarız.
Sayılır.
İnsanların seninle date'e çıkmaması için 3 sebep söyle. 1. SJW olmam. 2. Pole dancer olmam. 3. New model olmam. Bir de mühendisim. 4 olmam.
Bence saydığı şeylerin hepsi çok hoş şeyler, evet. Hop. Ben aynı soruya cevap verirsem yok. <laughs>
<laughs>
Date'e çıktıklarını şükretsinler.
Peki çıkmak için üç sebep sorsak sana?
Harikayım. <laughs>
3 tane ama.
Harikayım, harikayım. <laughs>
Çok kötü bir atış.
Ya atamıyorum ya.
Nişan al. Bir tanesini seç. Böyle at. Mesela.
Tebrik ediyorum.
Mesela.
Sen evde çalışıp gelmişsin.
Gerçekten.
Ben ne olmuş bugün bana ya gerçekten.
Hiçbir arkadaşının sevgilisinden hoşlandın mı? Hayır. Kesinlikle prensibimdir zaten. Asla, asla, asla.
Ama hoşlanmak prensiple.
Büyük de konuşurum. Yok, büyük de konuşurum.
Ben de öyleyim de.
Asla arkadaşımın sevgilisinden hoşlanmam zaten.
Prensip.
Geçmeme gerek yok herhalde.
Yok, istersen içebilirsin.
Ben zaten mahallede de futbol oynarken kaleci yapıyorlardı beni. <laughs> Bu bilgi, yani bu bilgi <laughs> ömür boyu kalmalı.
<laughs> Mahalle futbolcusu.
<laughs> Evet. Ay.
Bozuldu vallahi.
Peki Ceren sen var mı?
Atamıyorum artık.
Bir atış geliyor.
Kıbrıs keyfi.
A few minutes later.
Oldu. <laughs> İçiyorum mutluluktan, ben içiyorum.
İç iç.
<laughs>
Afiyet
Bir
Aynen.
olsun.
galibiyet içkisi mi?
Hadi bakalım.
Boş.
İçiyorum. Ben içiyorum sen attığın için. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Senin üstüne de biraz bira döktüm ama. <laughs>
Ama al senin olsun.
Fondip, fondip.
Bol
İçemiyorum. Çok darım. <laughs> Nefes alamıyorum. Sakin ol.
Ceren, geri dönüş şansın yüksek. Ve
Çok iyi. Oynamaya başladım.
Arkadaşlar atıyor ya. Hiç aldattın mı? Yes, no question. Evet, aldattım.
<gasps>
Sen aldatmadın mı?
Hayır, asla.
Siz aldatmadın mı?
Aldatmam.
Özür dilerim.
Aldatacaksam sevgili olmam.
Çok... <laughs>
Kameralar kapalıyken aldatabiliriz.
Hayır, kameralar açıkken de kapalıyken de asla.
Bazen olur ya öyle.
tam birisi var mı yok.
Var var.
<laughs> Ben var ya.
Evet ya.
<laughs> Coştum. <laughs>
Bunu düşünmem lazım. Kullandığın en tuhaf seks objesi neydi? Yani şimdi seks objesi derken herhangi...
Bu ne orta 18 bir program oldu ya.
Bilmiyorum ne ki? Senin ne?
Benden esinlendik aslında böyle çok.
Ay ileride çocuklarımın arkadaşları dalga geçer vallahi.
Tarak.
Senin annenin de şöyle videosunu buldum.
Tarak demek istiyorum arkadaşlar.
Tarak.
No more question. <laughs> Kimliğimize bağlı. Kazanıyorum bak. İzle.
Ceren, ben bir şey sormak istiyorum. Çok konsantresin ama.
Ceren çok heyecanlandı arka arkaya atınca çok çok mutlu oldu ya. <laughs> Tipine bak. <laughs>
Evet ya. Vay.
Üstündeki çok iyi oldu ya. İşte kazanıyorum demiştim.
Tebrik ediyorum. Seviştiğin en garip yer neresiydi?
İçme içme. Çok meraklı gibi. Afiyet olsun o zaman. Böyle mi yaptın kapanışı peki? Böyle mi kaybettin?
Maalesef ileride çocuklarımızın olacak sıkıntı yani.
Çok kötü bir kaybediş. Ha, izletmezsin ya. <laughs>
Benim çocuklarım bulur izler.
Çok kötü bir kapanış. Çok loser bir kaybediş oldu bu.
Maalesef. Bu soruyu istersen sen cevaplayabilirsin.
Yo, bana gelseydi cevaplar mısın? Yakışmadı. Bunu cevaplar mısın?
Hadi bakalım o neymiş?
<gasps> Bu ne oğlum? Yakın arkadaşını ara. Ona çok kötü bir date'te olduğunu ve seni kurtarması için 2 dakika içinde araması gerektiğini söyle. Söyle eğer aramazsa rakibinin yüzüne pasta fırlat.
Bunu yapıyorum.
Yapıyorsun. Onu içtin.
Tamam, yakın arkadaşımı arayacağım.
Evet. Afiyet olsun.
Çok kötü bir date'teyim, beni hemen kurtar diyeceğim.
Kurtar diyorsun, seni arayacak 2 dakika.
2 dakika sonra beni ara diyeceğim.
Yes.
2 dakika sonra beni arasana.
Tamam.
Tamam, babaannen kaza geçirdi ya da ne bileyim bir yalan uydur işte ara.
Tamam. Ben kendi halamla ilgili bir şey söyleyeyim. Senin de kuzenin falan olayım, tamam mı?
Kendi halam.
Tamam, tam 2 dakika sonra tuvaletten çıkacağım, telefonu koyacağım masaya, ararsın.
Çünkü Tamam.
Tamam aşkım.
Tam 2 dakika sonra. Senin 16.13'te arıyorum. Bay bay.
Tamam.
Şimdi Ceren telefonu uçak moduna alır mısın canım?
<laughs>
Aha! Nasıl ya?
Aramaması gerek aşkım.
Nasıl?
Kim kime atacak onu?
Normalde şöyle bir şey olacaktı. Senin altında soru, bunu sana yapacaktık.
Bana da yapılabilir.
Ama sen reaksiyonu oraya verdin, o pastayı kendisine yiyecek.
Evet. Afiyet olsun.
Ama benim arkadaşım arar.
Tamam değil mi?
Yok, son bir dakika.
16-13'te arayacakmış şimdi geldi.
Benim arkadaşım her türlü arar.
<laughs> Özkan arayacak.
<laughs> Bunu ararsa, ararsa diye çevirsek. <laughs> Ya arkadaşım burada rezil rüsva ediyoruz, benim can ciğer arkadaşım aramaz olur mu? Bir de kız diyor ki halamla ilgili diyor.
Bekle oğlum. Aynen kendi halamla alakalı konuyu.
13 oldu, aramadı gerçekten.
Bekliyoruz, evet.
Aramadık.
Aramazsa peki? Yeminle aramadı ya.
Vallahi Cero gerçekten aramadı ya.
Evet.
Allah.
Gerçekten de aramadı işte. Vefasız arkadaş böyle.
Ya vefalı dostum ama 13'te arayacağım dedi, aramadı.
Olmadı. Olmadı.
Öyleyse biz arkadaşına çok teşekkür ediyoruz buradan.
Evet.
İletirsen. Eğer ararsa.
Ceruş birazdan arar, pastayı yapıştıracağım, arayacak da.
Birazdan o geçti. De ben pasta yiyeceğim.
Evet, Allah'tan pastayı sen yiyorsun.
Gözlüğümü çek misin?
Şimdi
Öyleyse 3'ten geri sayalım da hazırlasın kendini Ceren.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay.
<laughs> Hayatımda besmele çektiğim nadir anlar.
Yok yok, şey yapmayacağım. Çok narin yapıştıracağım.
Yok, yapıştır yapıştır. İyi yapıştır. Bir.
Gerçekten istiyorsun.
İyi yapıştır. İyi yapıştır. Üçten geri say ama.
<laughs>
İyi yapıştır. Üçten geri say.
Ha. 3. Yapamıyorum ya.
You can do it. Yes.
Evet, olabildiğince kurtarmaya çalıştım. <laughs> Yazıklar olsun. Ben sana böyle mi yaptım?
<laughs> Böyle yap dedim.
Biz sizi böyle mavi mavi tatlı tatlı uğurlarken bir de Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutlamak istedik.
Abi kadınlara güvenmeyeceksin ya.
Teşekkür ediyoruz.
Evet Gökhan lütfen.
evet.
Evet, sizleri yalnızca <laughs> mavi bir yüzle değil, aynı zamanda ufak bir hediyemizle uğurlamak isteriz. Öncelikle katılımınız için teşekkürler.
Bakamıyorum ki.
Teşekkür ederiz.
Dünkü Kadınlar Günü'nüzü kutlamak istiyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Evet Gökhan lütfen.
Ya teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Nasıl mavi yeşil uyumlu oldu gibi. Gözlüğümü takmayayım, kirlenir.
Ben şu an görmeyerekten bakıyorum. Yani bakamıyorum.
Teşekkürler.
Bir şey gibi oldum. <laughs> Bir yüzümü silsem mi?
Gözünü açabilirsin.
Açamıyorum işte. Gözümde yemek var.
<laughs> Teşekkürler.